Hazreti Osman. İslam'ın incisi Hazreti Osman. Edebi, hayayı senden öğrendik. Melekler bile senden haya ederdi çünkü. Canların canı Hazreti Osman. Cömertliği senden öğrendik. Tüm varlığını Allah'ın yoluna verdin çünkü. Yetmez dedin, canını verdin Allah'ın yoluna. Musafın başında şehit edildin çünkü. O gün adeta hayat durmuştu. Mübarek sakallarından tutup çektiler çünkü. Yetmedi, hakaretler ettiler. İşkenceyle şehit ettiler seni. Nasıl kıydılar sana Allah'ın yüce dostu, canların canı Hazreti Osman. Musafın başında kıydılar sana. Mübarek kanını akıttılar Kur'an'a. Yetmedi, sırtından vurdular. Kahrolası hainler senden ne istediler? Senin kime ne zararın vardı? Allah'ın yoluna hizmet etmek miydi tek suçun? Bu muydu tek dertleri? Mahşerde nasıl bakarlar yüzüne? Halen dönmedi insan özüne. Cennette beraber olma dileğiyle canların canı Hazreti Osman. Canların canı Hazreti Osman.